Şayan Adar iki hoş geldiniz. Bugün bugün sizinle birlikte. Şşt, bir baksana. Oğlum bir dur. Oğlum bak bak. Ya oğlum dur ya, bir sus. Neyse, bugün sizinle birlikte dünya yok etme oyunu oynuyoruz. Yanımda kimse yok. Hey ulan oyun. Var mı bana yan bakan? Var. Kim söyledi lan onu? Ben söyledim. Bir bak. Şimdi de düz bakıyorum, şimdi de yan bakıyorum. Tamam tamam ama en deli dünyası, dünyanın en deli çocuğu benim. Ne diyorsun oğlum sen? Bir tokta, bir tokatta seni yere asarım. Yapamazsın ki. Ö, za. Yaparım ki za za x de. Oğlum sen çok kaşındın ha. Koş. Kaşınıyorum lan sana ne? Bak. Sabrım mı? E yeter be. Yeter be lan sana. Sus. En deli benim. Yok ya, en deli benim lan ben. Buradaki en deli benim. Ne delisi lan, manyak yani. En manyak benim lan. Hayır benim, sen git. Asıl sen git onu çek daha. Allah Allah. E yeter be oğlum. Sen dur dur dur. Bir tokadı seni asarım yere dedim. Öyle mi? Aa ne yapıyorsun? Aa, iki milyon kişi öldürdüm. Ha ha za za x de. Oğlum lan sen kimsin? Aa yapma lan. Sen ne yapıyorsun lan? Beni öldüremezsin sen. Bal gibi de öldürürüm. Sen dur. Böyle de başka şeylere bakayım. Bunlar ne? Oy. Bunlar ne? Ay ya yapma. Sus lan sen. Konuşma. Yaparım sana. Bir bakın burada. Oğlum yapma yeter tamam. Ne ta artık bitti. Şunları bir bakayım. Ee, ne var? Ben seni merak ettim ya. Dur. Hayır sakın onu gönderme. Hangi yeri, hangi göndersem? Amerika'ya mı göndersin lan? Evet ya, Amerika'ya göndereceğim. Amerika. Tüh, ver şunu. İçinden geç. Canım. Lan yapma. Bir sürü kişi ölüyor. Yapma lan. Lan yapma. Bir sürü kişi öldü. Bir bak. Ay ya. Oğlum şunu bir şey söyle. Söylemiyorum lan. Git.
Çok acıyor lan, çok acıyor. Oy, içimden geçti adam. Oh. Nereden çıkıyor? Anam sudan çıkıyor. Ya yeter lan. Abi çok açım ben, çok. Oğlum iki saattir yiyorsun. Tövbe estağfurullah. Hey geldin. Hmm, şimdi başka. Hayır onu sakın. Yapacağım lan, bana ne? İran'a göndereyim. Hayır, Türkiye değmesin. Türkiye. Ana Türkiye değmiyor. Evet. Türkiye bir değerse sen. Kim yaptı onu? Kim yaptı? Türkiye'de kaç kişi öldü? Oğlum yeter de yeter. Ana bana çok merak. Abi bir Allah. Anana uğradın. Lan ne yapıyorsun? Lan piç oğlu piç oğlu piç. Aa, ne yaptın? Dünya. Lan sen kime piç diyorsun? Bak bir tane daha gönderirim. Allah abicim sen adamsın. Kime diyorsun? Bizim şu mor abi diyor. Bana deseydin. Sus lan, sana pokumu veriyorum. Sus. Gerizekalı. Bunu da atayım, bunu da merak ettim. Gidin şunlara. Abi yeter lan yeter. Beni soğan ettin. Bak oğlum sana diyorum. En deli benim. En manyak benim. Oğlum kaç kere diyeceğim. En manyak benim. Tövbe estağfurullah. Yeter lan şunlar. Oha. iki B kişi ölmüş. iki B mi değil mi? Oo ateş et ateş et. Türkiye bile kalmadı lan. Türkiye'de Türkiye'de de öldü. Tövbe estağfurullah. Lan yeter yeter. Ne olur bir dursan şu şunlara bir şunlara dur. Sus. Konuşma zaten. Ne oldu? Ne, ne oldu? Bakalım burada iş. Eee Dom dom dom. Şunu kim? Bir şey yok. Anam. Bu ne lan? Oy çok soğuk lan. Çok soğuksa bana ne? Ne yapayım ben? Ne yapayım ne yapayım? Lan çok soğuk, şunu yapma. Yapacağım. Oy buraya yapacağım. Bunu ben çok merak ettim. En güzelleri benim. Şunları da bir bakayım ben. Oğlum sakın niye ona bastın? O ağzıma sıçacak. Oy. Bu ne lan? Hani ağzına sıçacaktı? E, sıçtı ya. Nerede? Şu delikte. Ay ben senin kafana. Oğlum en güçlü sinema atıyorum ben. Hayır niye onu attın? Allah belanı vermesin. Sus lan piç. Sus lan piç. Senin belanı vermesin Allah.
Lan en güçlü sen değil miydin? He benim. Dur şimdi bir patlatayım abi. En güçlü. Patlamayacağım abi. Ben, ben o değilim. Hangisi o zaman? Anam oymuş. Dünya. Adam yok oldu lan. Neyse. Ben şu parçalarını öldüreyim. Öldüreyim. Yiyeyim. Adam yok oldu lan. Neyse. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı, bildirim tuşunu tıklatmayı unutmayın. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Niye siz bana ya ya beş like geliyor, yan iki, yan bir, yan sıfır, yan üç, yan dört böyle like'lar bana geliyor. İnsanlar bir bakıyorum beş yüz B like geliyor. elli beş B, on B like geliyor. Niye bana bu, bu kadar az geliyor ya? Tövbe estağfurullah. Bana de ne olur diğerleri gibi yapın. Ne olur. Ama ne olur. Bana diğerleri gibi yapın. Bu arada arkadaşlar, arkadaşlar yüzümü görmeyi istiyorsanız bu arada arkadaşlar yüzümü görmek istiyorsanız abone olun ve üç bin like, üç bin abone olduğum zaman göstereceğim yüzümü. Hadi bay.